Sevgili A B D Post izleyicileri, bugün sizlere tanıtmak istediğim konuğum Doktor Key olarak tanınan N Y U Üniversitesi'nin akademisyenlerinden klinik doçent Recep Karaburun. Hoş geldiniz yayınıma.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Kendisinin e, çok güzel bir kitabı çıktı. Bunu tanıtacağız ama önce hiç tanımayan izleyicilerimiz için biraz kendinizi anlatır mısınız? E, Amerika serüveniniz nasıl başladı, ne zaman geldiniz, neler yaptınız?
Evet, çok teşekkürler öncelikle. Ee, ismim Recep Karaburun. Ee, Bursa doğumluyum. Ee, Bursa'da ilk Amerika'ya gelmem aslında e, benim e, au pair olarak geldim. Au pair e, ne demek olduğunu bilmeyen arkadaşlar, çocuk bakıcısı.
Aa, çocuk, evet.
Yani benim aslında ilk ünüm e, Türkiye'den ilk erkek e, au pair Amerika'ya gelen kişi benim. Bir sene kaldım.
Eminsiniz.
Eminim bin dokuz yüz doksan yılında e, Amerikalı bir ailenin yanına e, e, eşlendim. E, bir ajansla, au pair ajansıyla.
Çok güzel.
E, e, çocuk bakıcısı olarak üç çocuk e, bakmaya başladım.
Oho.
dört yaşında ikizler e, ve dokuz yaşında e, yine bir erkek, üç erkek. Baba e, The New Yorker Magazine'in ünlü bir author'ı hala ve kırk yıl, otuz beş yıldan beri hala kontak halindeyiz.
Gerçekten mi? Ay müthiş.
Bu da bir derslerden biri çocuklar. Your network is your net worth. Yani kesinlikle ilişkilerinizi kaybetmeyin diyorum ben. Hala, hatta geçen de imzalı kitabını götürdüm kendisine. Ee, Mark, Mark Singer e, ve Singer ailesi. Eşi de çok ünlü bir avukattı. Daha sonradan ayrıldılar. Fakat Mark ve çocuklarla e, hala çocuklardan biri e, e, doktor oldu, biri yazar ve biri de avukat.
Ay müthiş.
Hatta benim e, oğlum da çocuğunun yanında staj yaptı. İşte bunların hepsi ilişkiler. E, ve ben bir yıl kaldım. Asıl Amerika'ya aşık olmam o, o yıldaydı. Westchester'da, Pelham'daydı. E, tüm Amerikan rüyası çocukluğumuzda gördüğümüz Dallas'lar, Şahin Tepeleriyle e, orada çok ünlü yazarlarla, çok ünlü aktörlerle, hatta Simpsons'ın yapımcılarıyla birlikte akşam yemekleri yedik.
Evet.
Tabii o, o zamanlar ben bunların hiçbirini bilmiyorum. Ben Bursa'dan e, fakir bir aileden diyeyim.
Aa, anlam. Evet.
Çünkü babamı sekiz yaşında kaybettik.
Aa,
Annem e, dört çocukla e, gerçekten e, yani orta direk, e, lower middle class diyeyim. Öyle bir aileden gelerek e, Amerika'ya ilk aşkım e, au pair olarak da bir yıl kaldım. Bu sırada İngilizcemi öğrendim. İngilizcem okey gibiydi. E, sonra döndüm. E, askerliğimizi yaptık. Zorunlu askerliğimizi yaptık. Ondan sonra ve e, Türkiye'de turizm işindeydim. E, otellerde, resepsiyonda ve e, kasalarda çalıştım üniversite boyunca ve üniversiteden sonra da turizme girmem öyle oldu.
harika.
Aslında Uludağ Üniversitesi'nde uluslararası ilişkiler okudum. Amacımız e, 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 dışlarına girmekti ama ben hep diyorum, öğrencilerime de hala diyorum, ne okuduğunuz önemli değil, e, hayatın sizi nerelere e, götüreceği belli değil. Daha sonra bir arkadaşımla yemekteyken dediler ki Amerika'da Los Angeles'ta bir turizm şirketi e, stajyer alıyor, intern, e, başvurmak ister misiniz?
Her şeye ben evet diyorum. Ee, öğrencilere de onu diyorum.
Wow.
Her şeye evet deyin. Çünkü her kapının e, neler, hangi kapılar açacağı hiç belli değil.
Evet. İğne deliğinden belki kocaman bir dünya açılacak.
Kesinlikle ve ben başvurdum ve kabul aldım. Ee, ve bin dokuz yüz doksan dört yılı Ocak ayında Amerika'ya ben dokuz aylık stajyer olarak geldim.
Geldiniz.
Los Angeles'ta bir e, Amerikan şirketiydi.
İkinci gelişiniz.
American Tourist'in ikinci gelişim. Bu dokuz aylık bir stajdı.
Evet.
Anneme de öyle dedim. Ee, dokuz aylık bir stajdı. dokuz ay sonra döneceğim dedim. Ee, otuz iki yıldır buradayım.
Ama <laughs> harika.
Yani e, yine öğrencilere söylüyorum, küçük bir e, staj o kadar güzel e, e, fırsatlar açar ki sizin hayatınızı değiştirir, kariyeriniz olur. E, dokuz aylık geldim, otuz iki yıldır buradayım. E, e, o şeyde, e, stajda e, resmen interndüm. E, daha sonra beni çok sevdiler. E, çok iyi negotiation, çok iyi e, pazarlık yaptığımı e, o, otellerle gördüler. Ee, önce manager yaptılar, sonra direktör oldum, sonra e, vice president oldum ve on iki yıl sonra ayrıldığımda e, şirkette dört yüz elli kişiden iki yüz kişi bana rapor ediyordu. Şirkette üç numaralı adam oldum. E, bir ve iki numarada şirketin sahibiydi zaten. <laughs> E, Michael ve Noel. E, Tabii bu sırada master'ımı yaptım. Master'ımı pazarlama konusunda yaptım. Kendim dört yıl sürdü. Kendi paramızı kendimiz verdik, çalıştık. Bu sırada eşimle tanıştık. Eşimle görücü usulü diyoruz biz. Hatta hani burada bir Kadriye ablamız vardı bizim. Onu da kitabımda bahsettim. O bizi tanıştırdı. Match nokta com gibi Bursa'da tanıştık ve eşim de buraya geldi. Eşim Semra Karaburun.
Harika.
O da Türkiye'den geldi.
Türkiye'den buraya, burada tanışıp evlenmediniz.
Türkiye'de practicing e, doktordu. Doktorluk yapıyordu.
Evet.
O gerçek doktor diyorlar. Ben e, paper doctor, çocuklar bana <laughs> P H D'lere paper doctor, gerçek doktorlara. E, e, sonuçta e, Los Angeles'ta güzel bir hayatımız vardı bizim. Eşim de geldi. Ben de vice president'ım. E, ilk oğlumuz Eren e, doğdu.
Dünyaya geldi.
Dünyaya geldi. E, güzel. E, fakat eşim e, Amerika'da doktorluk yapmak istedi. Onun için zaten e, ve ilk asistanlığında New Jersey'ye e, e, match oldu. New Jersey'de ve biz bütün her şeyimizi satıp Evet, on iki yıl Los Angeles'ta kaldıktan sonra bu tarafa geldik.
Bu tarafa geldiniz.
Her şeyi sattık ve yine her şeye bir evet dedik. Yine bir fırsat <laughs> ee, ve ülkenin e, batı kıyısından doğu kıyısına geldik.
Güzel.
E, ben şirketin e, New York e, e, ofisinde çalışmaya başladım. Aynı o e, çalıştığım şirketin. Fakat çok küçük geldi bana genel merkezde çalışırken e, şeyde. Bu sırada e, yine yine your network is your net worth. Yine ki, ne bildiğiniz değil, kimi tanıdığınız önemli.
Evet.
Bu networking lunchlar sırasında e, bir arkadaşıma pek memnun olmadığımı, e, bir e, değişik bir şey aradığımı söyledim. <clears throat> Ve Bir şirket e, president aradığını söyledi, C E O aradığını söylediler. Ben tabii uçtum. Yani C E O olmak, president olmak yeni bir şirkete, hep vice president'tık. E, ve başvurdum, interview'lerden geçtim ve aldım.
Bravo.
Ve e, Gulliver's Travel diye bir şirketin North America C E O'su oldum. E, yedi yıl e, boyunca.
Evet.
Ondan sonra ve e, o şirkette epey gezdim. yirmi yedi ofisimiz vardı. yirmi yedi ülkede, yirmi yedi e, ülkede devamlı e, gezdim. yedi yıl boyunca e, çok çalıştık. E, çok iyi paralar kazandık ama daha sonra e, şirket satıldı.
Oo.
E, böyle şeyler oluyor. E, zaten kitapta da e, epey belirttim. E, ondan sonra değişik e, şeyler denedim. E, girişimciliğe girdik. E, bir e, e, arkadaşlarla.
Amerika deyince herkes bir girişimci oluyor değil mi?
Girişimciliği aynen öyle.
Mutlaka.
Yani her şeye evet diyoruz.
Kendi işinin patronu.
Yine yine networking'den e, dediler ki birkaç tane uluslararası arkadaş var. Güzel bir e, e, şirket kuruyorlar. Katılmak ister misin? Katıldım. Hatta o anki patronum benden tam yirmi yaş e, küçüktü.
Oo.
E, ve çok güzel şeyler öğrendim dört yıl boyunca. E, o sırada e, New York'ta, New York Üniversitesi'nde e, guest speaker olarak davet edildim.
Hı hı.
E, bir derste guest speaker olmam, e, yani misafir konuşmacı olarak gitmem hayatımı değiştirdi.
Konuşmacı, evet.
E, gelen arkadaş Doktor Yuka, şu andaki benim e, aynı zamanda iş arkadaşım, dedi ki Evet, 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 evet.
Akademisyenliğe doğru bir kapı mı açıldı orada?
E, dedi ki sen naturalsın. Ne demek, ne demek natural?
Evet.
Yani çok iyi bir öğretmensin. Çünkü ben sınıfın önünde kendimi Broadway Show'da e, e, şey, evet.
Çok iyi bir hatipsiniz. Evet, şu an ben sizin yanınızda tutuldum anons yaparken, farkında mısınız?
Ya teşekkürler.
Ben normalde böyle olmam.
E, e, bu da aslında benim biraz da tiyatro.
Müthişsiniz gerçekten.
E, ortaokulda Amerika, e, Bursa'da Ahmet Vefik Paşa Tiyatrosu'nda iki yıl tiyatro yaptım.
Evet.
Çocuk e, tiyatrosunda. E, şu andaki tüm arkadaşlarımız Netflix'te dizilerde oynuyorlar.
Enerjiniz.
<laughs> Orada e, biz buradayız, tamam. Neyse, teşekkürler. Hep e, zaten diyorum enerji işin e, şeyi, passion is contagious, yani enerji bulaşıcıdır.
Evet.
E, o da çok önemli. E, bütün çocuklara söylüyorum, yani enerjinizi devamlı e, yüksek tutun. E, ve ben e, N Y U'da e, part-time olarak başladım.
Evet.
E, aynı zamanda girişimcilik şirketinde çalışıyordum.
N Y U New York Üniversitesi, bunu evet, bilmeyenler <laughs> aynı.
New York Üniversitesi şu anda dünyanın en pahalı ve en çok başvurulan e, özel üniversitelerinden biri.
Biri.
E, bu arada N Y U'nun şu andaki tuition'ı yüz bin dolar yıllık, dört yıllık eğitim dört yüz bin dolar ve yüz otuz beş bin kişi başvurulu-, başvuruyor her yıl ve şu anda acceptance rate'i, yani kabul alma yüzde yedi.
Yüzde yedi.
Bunlar gerçek numaralar, ben yapmıyorum.
Evet.
Ee, e, şu anda gerçekten e, en iyi üniversitelerinden biri e, Amerika'nın.
Amerika'nın.
Daha sonra dekan e, çağırdı e, beni. Dedi ki Recep, öğrenciler senden çok mutlu. E, bizde yeni bir pozisyon açılabilir. Full time düşünür müsün? Ben o zamana kadar hiç full time öğretmenlik düşünmemiştim.
Tabii dedim, düşünebilirim. Ne gerek var?
Yine evet dediniz.
Yine evet dedim.
<laughs> Yine bir evet.
Ee, ama dediler biz doktora istiyoruz, P H D istiyoruz.
<laughs> Oo.
Doktor olmadan e, olmaz. E, hemen senin doktoraya başvurman ve kabul olman lazım e, ki hani e, başvurabilesin yani çünkü.
Ha, sonuçlanmasa bile anladım.
Evet, yani programda olduğunuz sürece.
Tamam.
Ve ben e, o sırada dedim ki beş yıl doktora, yüz yirmi bin dolar, ben kırk beş yaşındayım.
Oh.
E, o zaman e, kesinlikle olmaz. E, dedim yani yok, ben yapmıyorum.
İlk defa bir hayır duyuyorum.
Hayır diyorum bir iki gün. Ondan sonra bir en, en güzel aldığım e, e, advice'lardan biri bir arkadaşımdan, Recep dedi dört veya beş yıl her ne, nasıl olsa geçecek. Zaman o kadar hızlı geçiyor ki dedi.
Aynen, aynen.
Bak dedi title'lar, bütün pozisyonlar e, come and go, gider dedi. Yani bir gün manager'sın, öbür gün direktörsün, öbür gün hiçbir şey değilsin. Ama doktorunu aldığında herkes sana doktor diyecek.
Evet.
Hani deriz ya altın bilezik, eğitim altın bileziktir.
Evet, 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 evet.
Ee, onu aldıktan sonra her hiç kimse senden onu alamayacak. Bence yap dedi. Ve ben kendimi doktora başvurularında e, buldum e, ve doktoraya başladım.
Çok iyi bir arkadaşmış.
E, elli yaşında doktoramı aldım.
Harikasınız. Gerçekten hayran kaldım.
Ve ve e, şu anda on iki yıldır e, New York Üniversitesi'nde girişimcilik, e, e, işletme ve pazarlama dersleri veriyorum. Geçen Mayıs iki bin yirmi beşte de N Y U'nun e, Most Distinguished Professor ödülünü, ödülünü aldım. Geçen sene alan Spike Lee Film School'da öğretiyor. E, e, N Y U'nun yaklaşık üç bin iki yüz tane full-time profesörü var bütün dünyada.
Evet.
Her yıl altı kişiyi seçiyorlar. N Y U Distinguished Professor, yani en seçilmiş profesör ünvanı ve ben alan ilk Türk'üm bu arada.
Yani bir daha bir ilk Türksünüz.
Evet.
Bir daha bir daha söyleyelim. E, üç bin iki yüz tane dünya genelinde N Y U'nun e, full time profesörü var.
Profesör var. Full time profesörler.
Onlardan birisiniz.
Evet.
Ve her sene altı kişiye veriliyor sadece.
Evet.
Onlardan biri geçen sene mi?
Bu sene Mayıs iki bin yirmi beşte.
Bu sene. Bu sene onlardan biri de siz oldunuz ve bunu alan ilk Türksünüz siz.
Evet. Evet. Evet.
Ha, tebrik ediyorum.
N Y U tarihinde. Evet. Yani ve yani alan kişileri görseniz liste var N Y U'nun web sayfasında.
Tebrik ediyorum.
Ee, Nobel ödülleri işte yani gerçekten hani tıp dalında, hukuk dalında sadece çünkü bizim e, şeyimizde değil tüm okullar katılıyor.
Eminim çok.
Tüm N Y U çapında. Hani ben hospitality yani turizm ve otelcilik fakültesinde öğretiyorum ama bütün okuldaki profesörler üç bin iki yüz kişi katılıyor ve bunu öğrenciler, alümniler, e, diğer öğretmenler ve e, takım arkadaşlarınız seçiyorlar.
Ha. Oyluyorlar.
So please give it up for Doctor Richie Karaburun.
Boy, uh, wow. Good evening, everyone. Thank you very much. So Peyton, when I met uh, with Peyton, it's just she was a very shy student. Now, when I see her, she's everywhere. She's the school uh, club president and everything. This is it. This is why I love teaching. Teaching to me, it's uh, it's a privilege. It's really not a job. It's a privilege. It's, it's one of my friends called uh, called this, oh, you finally found your calling. I think it's my calling, and then to actually make a difference for students, Like Peyton, and I wouldn't be here without uh, uh, our students' um, uh, support. The leadership goes a long way with Dean Kamet, Karen, Hisu, uh, my colleague, and um, really it's just it takes a village uh, overall to actually make a difference. Um, when they say, you know, the passion, and I always say passion is contagious, so I wanted to actually bring that to my classes. And to see this tonight, that I'm actually being acknowledged to, uh, to be here. And I always say, one of my friends said, what is that award? I said, I, I, I feel like it's an Oscars of teaching. So, so with that, uh, it's, uh, I wouldn't actually be here without my, uh, family support. And if you can just stand up, my, my, my two kids, no, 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 my wife, Doctor Semra Karaburun, stand up, please. And uh, my two boys, they're, uh, Aaron graduated from N Y U, going to law school, and Arda is a freshman at N Y U. Uh, so it's just phenomenal, um, and it's a privilege to be here and to accept this award, and I'm honored and humbled, and thank you very, very much from the bottom of my, my heart. I didn't prepare anything, so whatever I always say, if it doesn't come from the heart, it doesn't go through the heart. With that, thank you very much.
Çok güzel gerçekten.
Ee, ve yani gerçekten biz buna Oscar e, şeyin Oscar'ları diyoruz.
Gurur verici. N Y U'nun Oscar'ları.
N Y U'nun veya öğretmeni, yani Teaching Oscars, Oscars of Teaching e, diyorum ben. Şu anda e, full time profesör olarak çalışıyorum. Aynı zamanda girişimcilik merkezinin başındayım. Yani biz Kulu-, Kuluçka Merkezi diyoruz. Tam incubator, Kuluçka Merkezi.
Ha.
Bütün e, girişimcilik merkezinin de başındayım e, öğrenciler için. Hem öğretmenlik hem girişimcilik merkezi. Aynı zamanda da e, danışmanlık yapıyorum. E, işte Hyatt otellerine, Expedia'ya boş zamanlarımda.
Ama mesleğinize de devam ediyorsunuz.
Tabii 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 tabii.
Turizm.
Yani o yüzden klinik doçent veya klinik profesör derler bize. Yani bir ayağımız bizim endüstride, bir ayağımız da e, akademide.
Ha.
E, devam ediyorum. İşimi çok seviyorum. E, öğrencilerimi çok seviyorum. Yani iş olarak görmüyorum zaten. E, devam ediyoruz her gün.
Ben çok güzel bir başarı öyküsü bence gerçekten. Hani bütün gençlere örnek alınması gereken bir hayat hikayesi dinledik şu anda. Ben sizinle gerçekten gurur duydum. Tanıştığıma da çok memnun oldum.
Teşekkür ederim.
Samimiyetle söylüyorum.
Teşekkür ederim.
Şimdi girişimcilik üzerine hem biraz hayat hikayenizden bahsettiğiniz hem de gençlere tavsiyeler vereceğiniz bir kitap yayına sürdünüz şu anda.
Evet.
Bir tanıtır mısınız? İsmini söyleyerek başlayalım.
Evet, e, yeni kitabım The Power of Perseverance, Ten Principles to Transform Challenges into Triumphs. Yani azmin gücü, e, zorlukları zafere e, dönüştürmenin on ilkesi. Bu tam anlamıyla hepimizin, sizin izleyicileriniz de, sizler, bizler, hepimiz göçmeniz.
Evet.
Amerika'da hepimiz göçmeniz. Bu bir göçmenliğin verdiği bir yol, bir azim. Ee, ilk olarak bu kitapta ben hayatımı sunarak e, soft skills diyoruz. Yani yumuşak sosyal becerileri E, nasıl hayattaki önemini görürüz. Ben onu gördüm ki benim başarımdaki, yoksa ben Uludağ Üniversitesi mezunuyum. E, yani bir e, Yale'a gitmedim, Harvard'a gitmedim, e, burada e, Columbia'ya gitmedik ama N Y U'da şu anda öğretmenlik yapabiliyorum.
Evet. Evet.
Bunun asıl amacı nerede eğitim olduğunuz değil, yaptığınız, e, tanıştığınız kişiler, e, mindset dediğimiz, yani sizin düşünce yapınız ve e, ne kadar e, açık olduğunuz yeniliklere, growth mindset diyoruz. Yani growth mindset vardır, fixed mindset vardır. Yani ne kadar e, yeniliklere açıksınız. Bu bir. E, on tane e, yumuşak e, ilke belirledik. Yani her zorluğumda e, beni o zorluğu zafere çeviren e, olay neydi? Hatta e, birçok arkadaş, Amerikalı arkadaşlarım, komşularım der ki ya Recep, yani e, mesela bugün Fox T V'de canlı yayına çıktım. Bu e, ka, e, şu anda gökyüzünde olanlar e, e, uçak kesintileri için.
Aa, evet. Evet, uçuşlar.
Hatta bir arkadaş dedi ki Richie, you've come a long way. Yani gerçekten sen Türkiye'den, Bursa'dan kalkıp buraya ve canlı yayın Amerika'da ne, nedir bunun e, şeyi?
Ya. Fox T V'de düşünün yani. <laughs> Ne diyeyim ben?
Yani bunu da tabii N Y U P R'ı ayarlıyor. Yani N Y U'nun bile bana güvenmesi, çıkarması, hospitality expert olarak çıktık.
Tabii.
Güzel bir e, program oldu. Bir arkadaş sormuştu başarının sırrı nedir diye. Yani tek kelimeyle başarının sırrını nasıl açıklarsın? İşte ben ne bileyim yani çok çalışmak, dürüst olmak falan. Yok dedi.
Değil.
Azim ama azmin ötesi persevere, e, perseverance e, tam İngilizcesi. Yani azim ötesi, devamlı azim etmek, yılmadan azim etmek, yılmadan pes, aynen öyle.
Hmm. Pes, pes etmek yok yani.
Tam olarak Türkçesi sanıyorum perseverance, azmin gücü ama yılmadan azim, pes etmek yok. Ee, evet, sonuçta doğru. Yani bana başarımın sırrını söylediklerinde ben o kadar zeki değilim, o kadar iyi okullara gitmedim, o kadar zengin değilim, o kadar e, çok büyük tanıdıklarımız yoktu zamanında. Ee, tek nedeni, yani ben Bursa'dan e, e, Dul Hacı Zeynep Karaburun'un dört çocuğundan biri olarak parasız büyüyerek, kitapta da birkaç anımı a, anlatmıştım bisiklet için ne kadar ağladığımı ve bisiklet alamadığımızı, buralara geldik fast forward.
Ya, ya. Ay.
Ee, bu. Ondan sonra da on tane ilke belirledik. İsterseniz bu ilkelerden birkaç tanelerini tartışabiliriz.
En önemli gördüklerinizi söyleyin, gerisini sürpriz kitaba bırakalım.
En önemlisi e, sürpriz kitaba bırakalım. Benim için en önemlisi e, röportajımızın başında da söylemiştim. Your network is your net worth. Yani gerçekten bu Türkiye'de olsun, Amerika'da olsun, ben değişik yerlerde de yaşadım, Almanya'da olsun, Abu Dhabi'de olsun, ne bildiğiniz değil, kimi tanıdığınız önemli.
Evet.
Yani güzel bir çevre yapmanız, yani gerçekten bu, ben öğrencilere de öğretiyorum, güzel bir çevre yapmanız ve e, bu çevre sayesinde e, çok iyi bir hayatınız oluyor. Tabii bu kolay olmuyor, ben onu diyorum. Yani Roma e, bir günde build edilmedi, yapılmadı.
Tabii.
E, yani bu e, legacy, bu e, yaşam, ben hep şey diyorum, biz şimdi yeni Experiential Intelligence diye bir şey çıkardık, çıktı. E, yani bu hayat tecrübesi.
Ama hayatınızı nasıl yönetirsiniz? Ben hep öğrencilerime derim, e, siz hayatınızın C E O'susunuz zaten.
Doğru.
C E O'susunuz, yani hayatınızı yöneteceksiniz. İkinci güzel bir e, e, principle da time management. Yani time is money deriz.
Zaman. Evet.
Yani gerçekten zaman e, çok kıymetli. O zamanınızı TikTok'lara bakarak da geçirebilirsiniz arkadaşlar. Sosyal medyada da geçirebilirsiniz ama okuyarak da geçirebilirsiniz.
Çok doğru.
İnsanlarla tanışarak, network eventlerine giderek de, de e, e, yapabilirsiniz. Yani bunların e, gerçekten e, en güzel yanlarından biri de e, consistency. Onu da belirttik. Yani devamlı e, bırakmamak, devamlı yapmak. E, süreklilik önemli.
Devamlılık, süreklilik önemli değil mi?
Yani başarıda gerçekten bu e, yaptım, denedim, olmadı.
Her şeyde. Şu an sürdürülebilirlik her zaman şu an gündemde ya.
Ay, bu her şeyde ama her e, şeyde.
Evet. Her konuda.
Bir de çok önemli, onu belirtmek istiyorum e, seyircilere. E, araştırmalar der ki, kitapta da belirttim. E, eğer amaçlarınızı, hayattaki amaçlarınızı yazarsanız bu amaçlara ulaşmanızda yüzde kırk arttırıyorsunuz.
Bunu hep duyuyorum.
Ben denedim, ben denedim. Bu e, yani bilimsel araştırmalarla da kanıtlandı. Birkaç araştırmayı da verdim e, kitabımda. Ben e, birçok amacımı yazmıştım çocukken. Ve yani şu yaşa kadar M B A yap, şu yaşa kadar e, bir ev al, şu yaşa kadar vice president ol.
Aa.
Yani amaçlarımı yazmıştım spesifik ve e, ben herkese diyorum hayatınızı görün. Picasso der ki gördüğünüz şey gerçektir. Eğer e, geç, geleceğinizi göremezsiniz, oraya ulaşamazsınız zaten.
Doğru.
Yani bir geleceğinizi çizin, bir resim çizin. Picasso'nun çizdiği gibi.
Şekillensin.
Şekillensin, ona göre e, yolunuzu çizin ve oluyor. Eğer de yazarsanız ve tekrar bakarsanız, ben buna çok inanıyorum. Ve herkese diyorum ki ne istediğinizi, hayattan ne istediğinizi yazın, hayatınızı yönetin. Çünkü bir hayatınız var. Çünkü siz yönetmezseniz hayatınızı başkaları yönetecek. O da güzel bir hayat olmuyor.
Değil, evet. Kendi ko- yönetmen koltuğunda biz kendimiz oturacağız.
Sizin hayatınız.
Evet.
Sizin hayatınız. Yani o yüzden, çünkü bütün kararlar, bütün verdiğiniz kararlar hayatınızı yönlendirecek. O yüzden ben her şeye evet diyorum. Ta ki hayır diyebilecek bir lüksüm olduğunda.
Ay, evet, bu çok güzel bir cümle.
Ta ki hayır diyebilecek bir lüksüm olduğunda. Şu anda ben her şeye ve öyle geldim. Her şeye, kim overtime yapmak istiyor, kim hafta sonları çalışmak istiyor, Recep burada. Kim bu e, evente gitmiyor, e, Recep gider. Kim bu dersi vermek istiyor, ben veririm. E, kim bu işte görüşmeye gitmek istiyor. Yani e, bu sizin bir ve kitabı nasıl bağladık? Herkesin bir brandi var. Herkes bir marka.
Marka.
Sizin markanız nedir? Yani herkes, niye herkes Apple alıyor? Çünkü Apple'a güveniyorlar. Sizin markanız nedir? Ben stratejik brand management, yani stratejik e, marka yönetimi de öğretiyorum.
Hı
Ama bütün e, çocuklara yani iş, e, işletmelerdeki markaları öğretiyoruz. Ya diyorum peki senin markan nedir? Yani bir e, görüşmeye gittiğinde, iş görüşmesine gittiğinde sen markanı nasıl satıyorsun? Kendini nasıl satıyorsun işverene? Senin unique selling point nedir? Neden seni alsınlar işe? Neden sana yüz bin dolar versinler yılda? Veya iki yüz bin dolar istediğine bağlı.
Daha yüksek. Evet.
Neden versinler? Bunu seni diğerlerinden ayıran ne? Yani bunların hepsinin e, düşünülmesi, yazılması gerekiyor. E, aynı business planları yapılması gibi insanların hayatlarının da planlarının yapılması lazım ki güzel bir hayat çıksın. Ben ona inanıyorum. Benim için çalıştı. O yüzden de Frank Sinatra'nın My Way şarkısını çok severim.
Harika.
I Did It My Way. Ee, onu onu inanıyorum.
Haydi.
Öyle olsun diyorum.
Harika. Şimdi başarmış bir ağızdan bunları dinlemek, hem de bu kadar motive <laughs> edici şekilde konuşan birisinden dinlemek bence bir piyango. Bu röportajı kimse kaçırmasın. Herkes birbiriyle paylaşsın istiyorum. Gençlere çok güzel tavsiyeler de verdiniz. Şimdi bu kitabınızı e, tanıtacağınız iki tane önemli organizasyon var yakın planda.
Evet, öncelikle e, kitabın Türkçesi de Destek Yayınları e, tarafından Türkiye'de basılıyor.
Onları duyuralım. Türkçesi de çıkacak.
E, Durmazlar e, Holding sayesinde, Fatma Durmaz sayesinde Türkiye'de de basılacak. Destek Yayın Evleri Aralık itibariyle Türkiye'de de Azmin Gücü olarak çıkıyor.
Azmin Gücü.
E, onu da e, belirteyim. Şimdi burada da e, iki tane çok büyük event yapıyoruz. İlki yirmi iki Kasım'da.
yirmi iki Kasım Türk Evi.
Türk Evi'nde e, saat ikide e, güzel bir söyleşi yapıyoruz ve imza günü yapıyoruz. Yine Azmin Gücüyle göçmenlikten gelen e, ilkeler. İkincisi altı Aralık'ta e, konsolosumuzun da katılacağı, konsolosumuzun eşi Zeynep e, Hanım'ın da moderatörlüğünü yapacağı yapay zekada e, çocuk yetiştirmek ve yapay zekada çocuklarımıza azmi nasıl veririz?
altı Aralık. Aa. Hmm, onun konusu ayrı.
E, ben evet.
Bu kitapla ilgili değil. Tamam.
E, yine kitapla birleştirdik çünkü kitabın konusu yumuşak e, e, skill'leri, soft skill'lerin, sosyal becerilerin önemi.
Evet.
Peki e, benim ben e, yapay zeka konusunda da çok e, araştırmalar yapıyorum. Hatta San Diego'ya e, haftaya gidiyorum. E, orada büyük bir konuşma yapacağız. Yapay zekanın e, turizme olan etkisi. Peki yapay zekanın insanlara olan etkisi nedir?
Hmm.
E, yani özellikle de çocuklarımıza bu yumuşak skill'leri veriyor muyuz? Birçok çocuk scrolling yapıyor. Şu anda birçok sosyal skill'lerini kaybetme e, safhasında maalesef. E, çünkü göz kontakları e, eksiliyor, bu e, sosyal güçleri.
Evet.
Onu e, kitapla birleştirdik. Güzel bir e, çalışma da orada yapacağız. E, lütfen e, takip edin sizleri, bizleri.
Harika.
Bundan sonra e, yani burada kindergarten'da sharing is caring derler. E, bütün e, tecrübelerimizi paylaşmak istiyoruz.
Verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum size. Ağzınıza sağlık.
Tabii ben teşekkür ediyorum bu e, güzel sohbet için. Her zaman çok teşekkürler. Yaptığınız işler çok güzel. Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.